Evet arkadaşlar, benzinden gaz üretme aşaması. Şöyle bir kompresör yaptık. Buzdolabı motoru ve tüp tankından. Şöyle göstereyim. Şöyle geçici bir düzenek yaptık, e, benzin gazını elde etmek için. Yalnız belli bir noktadan sonra benzin gazı soğuduğu için, yani benzin soğuduğu için daha doğrusu, e, alevler alakasız bir şekilde yanıyor. Ya da çok az yanıyor. Yani şöyle belli bir zamandan sonra saf doğal benzin gazını üretmiş oluyoruz. Örnek olarak da su kaynatmak istedim. Gaz biraz fazla geldiği için kapandı.